Merhabalar, kırmızı mercimekten nefis bir tarifim var sizlere. iki su bardağı mercimeği yıkadım, tavaya aldım. Üzerine üç su bardağı su ekledim haşlamak için. Tavayı ocağa aldım. Suyu kaynayana kadar yüksek ateşte, sonrasında kısık ateşte suyu tamamen çekene kadar pişirdim mercimeği. Bir tane patatesi küçük küpler halinde doğradım. Kaseye iki tane yumurta kırdım. Üzerine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Malzemeleri çırptım. Doğramış olduğum patatesi ilave ettim. Haşladığım mercimek. Tüm lezzetleri birbirine iyice karıştırdım. Tuzunu ekledim. Kabartma tozunu ilave ettim. Fırın kabını yağladım. Hazırladığım karışımı döktüm. yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz beş dakika pişirdim. Her fırın derecesine göre farklılık gösterir. Üzeri kızardığında fırından alabilirsiniz. Sonra dilimlere ayırdım. Üzerine sarımsaklı ve dereotlu yoğurt hazırladım. Sonra üzerine döktüm. Biraz da pul biberle süsledim ve afiyetle yedim. Sizlerin de pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar paylaştım. Başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.